Merhabalar, Kevgir kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün yapacağımız tarifim makarna salatası tarifi. Malzemelerimi sayıyorum. Çeyrek paket makarna, beş altı dal dereotu, bir adet haşlanmış patates, dört adet kornişon turşu, bir çay bardağı mısır, bir çay bardağı havuç, havuçlarım da haşlanmış, dört yemek kaşığı mayonez, bir su bardağı yoğurt, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, İsteğe göre üç dört yemek kaşığı kadar da sıvı yağ kullanacağız. Şimdi tarifi yapmaya başlayalım isterseniz. Makarnalarımı ben önceden kabıma aldım. Haşladım güzelce. Makarnalarım pişti. Pişmiş olan makarnalarımın üstüne bir bardak sarımsaklı yoğurdumu ilave ediyorum. Mayonezimi ekliyorum. Mayonez miktarını arttırabilirsiniz. Azaltabilirsiniz. Herkes mayonezi sevmiyor. O yüzden ben kararında bir oranda koymak istedim. Sıvı yağımı da ekliyorum. Öncelikli olarak hafiften sıvı olan karışımlarımla makarnamı karıştırıyorum. Evet, makarnanın ıslaklığı tam da istediğim kıvamda. Yoğurtların ve mayonezin hepsi makarnayı kaplıyor şu anda. Evet, bu kaşıkla işim bitti. Şimdi diğer kalan malzemelerimi ilave ediyorum. Kornişon turşu, haşlanmış, küp küp doğranmış patates, haşlanmış mısır, Haşlanmış havuç, dereotu. Tuzumu ilave ediyorum. Renk cümbüşü gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tarif bu. Dileyen herkes yapabilir. Gün sofralarında, misafir ağırlarken ya da meze olarak bile yapılabilecek bir tarif. Nasıl arzu ediyorsanız. Bakın çeyrek paket makarnadan koca bir kase yemek çıktı. Çok da bereketli bir tarif bu tarif. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Merak ettiğiniz tarifler varsa yapmamı istediğiniz yorum kısmına yazabilirsiniz. İstediğiniz tarifleri de deneyebilirim ya da bildiğim tarifse de yaparım. Şimdi sunum tabağımıza alıyorum salatamızı. Sunum tabağını almadan önce bir de yakından göstermek istedim. Bu soğuk da tüketilebilen bir tarif. Buzdolabına koyup birkaç saat dinlendirip o şekilde tüketebilirsiniz. Biz ılık halde tüketmeyi seviyoruz. Damak tadınıza bağlı. Tercih sizin. Tarifim hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diliyorum.